İstenmeyen üzücü olaylar gerçekleştirildi. Malumunuz Barış Mahallesi'ndeki yaptığımız TOKİ ile birlikte kentsel dönüşüm projesiyle alakalı bir yanlışı düzeltmek için bazı bilgiler vermek istedim. Bu bilgileri verme esnasında bir anda basın mensupları dışarıya davet edildi. Şimdi biz, daha doğrusu ben şuna karar verdim. Bundan sonra her Büyükşehir Meclisi'nde konuşturulmadığında sizi yoracağım. Ertesi gün basın açıklaması yapacağım. Kusura bakmayın ama biraz yorulacağız hep beraber. Eğer orada konuşturulmasak burada konuşacağız. Burada sizi bilgilendireceğiz. Burada size evraklarımızı ve belgelerimizi vereceğiz. Biz hamaset yapma derdinde değiliz. Edebiyat yapma derdindeyiz. Değiliz. Bakın ben size biraz sonra belgeler vereceğim. Belgelerle konuşuyorum ben. Öyle kuru sözle konuşmuyorum. Kimseye de iftira atacak kadar küçülmedik. Sonuç itibariyle Barış Mahallesi'nin kentsel dönüşümün her seferinde söylüyoruz. Her seferinde bakanlarımıza teşekkür ediyoruz. TOKİ ile beraber yapıyoruz.